Merhaba arkadaşlar. Türkiye Turu'nun 749. günündeyiz. Kayseri Vosvos kampının düzenlediği etkinliğe geldik. Arkadaşlarımız var burada. Erhan'la Yusuf.
Merhaba. Merhaba.
Yusuf muydu?
Yunus.
Yunus.
Urfa, Urfa olsun.
Karıştırıyorum. Yunus. Urfalı, Çorumlu, Amasyalı, tek Vosvosçular olarak toplandık.
Urfa.
Tek olanları aramıza katıyoruz. Orada Hülloş var.
Merhaba.
Şurada Hışır Mustafa. <laughs> Adın öyle kaldı bak, kayıtlara geçti artık. <laughs> Arkadaşlar görmesin. Sonra işte bakalım, etkinlik güzel. Hava sıcak. Böyle bir sürü Vosvos T2 falan var. Biz de arabaları, bizimki burada. Erhan abininki burada. Şu turuncu olan da Yunus'un, Yusuf, Yunus öyle.
Yunus.
<laughs> Yunus'un.
Sen misilleme yapıyor. Sen Taner deyip duruyordun ya.
<laughs> Şurada Bolu Vosvos var. Şurada Ankaralılar var. Diğer tarafta işte kimler var? Trabzonlular var. Şunlar Trabzonlu.
Rize var, Trabzon var. Ay yok, Rize yoktu şey.
Aynen.
Trabzon var.
Var birileri işte öyle. Bakalım. Yarın.
Daha çekim olur. Eğlence başladığı zaman.
Aynen. Hikayeleri atarım artık.
Evet.
Öyle, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
<laughs>